Bugün seni bir meditasyon yolculuğuna çıkaracağız. Burada enerjini temizleyip derin bir şekilde dinlenmeni sağlayacağız. Bu çalışmayı yatmadan hemen önce yapmanı tavsiye ediyorum. Yatağında rahatça uzan ve gözlerini nazikçe kapat. Şimdi derin bir nefes al ve tüm kaslarını aynı anda ger. Derin nefes alırken kollarını, bacaklarını ve tüm bedenini sık. 3 saniye boyunca nefesini tut ve sonra yavaşça nefes ver. Kaslarını rahatlat. Hazırsan yeniden yapalım. Şimdi bir derin nefes al, kaslarını ger. 3, 2, 1 ve bırak. Kasların rahatladıkça bedeninin yatağa nasıl yayıldığını hisset. Bir derin nefes daha al, verirken tüm yüklerinin üzerinden kalktığını hissedebilirsin. Zihnin ve bedenin daha derin bir rahatlama haline geçiyor. Çevrendeki hafif sesleri fark edebilirsin. Şimdi her bir ses yavaşça senden uzaklaşıyor. Bu özel anda, dış dünyadan tamamen koparak kendini huzura bırakıyorsun. Düşüncelerin sanki uzay boşluğunda sürükleniyor, hepsi kendi yolunda ilerliyor. Bu düşünceler gitgide uzaklaşıyor ve zihnin boşalıyor. Kendini tamamen güvenli ve huzurlu bir boşlukta buluyorsun. Zihnin, uyku ve uyanıklık arasında dengede kalıyor. Göz kapaklarının ardında beliren renkli ışıklar, sanki yeni bir rüyanın habercisi gibi. Zihnin rahatladıkça, varlığın da derin bir huzura doğru yol alıyor. Şimdi, önünde doğal taşlarla örülü bir yol beliriyor. Çiçeklerle dolu bir patika üzerinde yürüyorsun. Hava güzel, güneşin sıcaklığı içini ısıtıyor. Sanki doğanın kollarında huzur buluyorsun. Taze bir rüzgar ciğerlerini dolduruyor ve enerjini yükseltiyor.
Bu güzel güneşli günde, her adımda mutluluk ve huzur hissediyorsun. Her adımda doğanın enerjisini içine çekiyorsun. Yeşil çayırlar ve rengarenk çiçeklerin kokusu seni sarıyor. Dört bir yandan kuşların şarkıları yükseliyor. Sen de onlara eşlik ediyorsun. Her adımda doğanın enerjisi seni rahatlatıyor ve huzur içinde yavaşça ilerliyorsun. Zaman burada durmuş gibi, her şey tam olması gerektiği gibi. Etrafındaki doğal enerjiyi fark edebiliyor musun? Bu enerji, toprağın bereketinde, taşların sağlamlığında ve çiçeklerin kokusunda gizli. Her adımda bu enerjiyi daha fazla hissediyorsun, doğanın gücü seni sarıyor. Her adımda bir tazelik, bir yenilenme hissediyorsun. Bu güzel ortamda dolaşırken doğanın bir parçası olmanın verdiği huzuru içsel olarak hissediyorsun. Şimdi, başının üzerinde parlayan bir ışık hayal et. Bu ışık, evrenin enerjisini taşıyor. Bu ışık nazikçe bedenine iniyor ve seni baştan aşağı sarıyor. Omurgan boyunca akan bu ışık, enerji merkezlerini dengeliyor ve seni yeniliyor. Bu ışıkla dolarken her hücren yenileniyor, bedenin adeta yaşam enerjisiyle ışıldıyor. Doğanın bu sınırsız kaynağına teşekkür ederek, onun bir parçası olduğunu hisset. Topraktan gelen enerji ayaklarından yukarı doğru yükseliyor. Bu enerji köklerinden güç alarak seni dengeliyor ve destekliyor. Kendini bu enerjiyle tamamen bağlantıda hisset, onun huzurunu ve canlılığını içinde hissediyorsun. Bu enerji sadece seni değil, çevrendeki tüm varlıkları birleştiriyor ve besliyor.
Şimdi, bu bağlantıyı derinleştir ve enerjinin sınırsız olduğunu fark et. Yolun seni berrak sular akan bir çeşmeye götürüyor. Dağların kalbinden gelen bu suyun arındırıcı gücünü hissediyorsun. Ellerini suyun altına uzat, berrak suları avuçlarında hisset. Suyun bedenine yayılmaya başladığını, içindeki her gerginliğini ve stresi aldığına şahit oluyorsun. Suyu içtikçe bedenin ve ruhun tamamen yenileniyor, İçindeki iyileştirici etkiyi hissediyorsun. Çeşmeden akan suyun sesi ruhunu sakinleştiriyor. Bu su sadece fiziksel değil, ruhsal bir arınma da sağlıyor. Her bir damla seni geçmişin yüklerinden ve olumsuz enerjilerden temizliyor. Suyun serinliği taze bir başlangıç hissi yaratıyor ve tüm hücrelerine enerji veriyor. Bu arındırıcı suyun altında kendini yenilenmiş ve özgürleşmiş hissediyorsun. Her damla su seni içsel huzura biraz daha yaklaştırıyor. Suyun berraklığını gözlerinde ve kalbinde hisset. Bu berraklık düşüncelerine de yansıyor. Artık daha hafif, daha taze ve daha dengeli bir halde bu yolculuğa devam etmeye hazırsın. Yolun giderek daha dar ve sessiz bir hal alıyor. Doğanın sesleri yerini huzurlu bir sessizliğe bırakıyor. Sanki her şey seni bu an için hazırlıyor. Adımların yavaşlıyor, bedenin ve ruhun tamamen dingin bir uyuma geçiyor. Çevrendeki ağaçların dalları gökyüzünü nazikçe örtüyor, seni koruyup sarmalıyor. Bu yolda ilerlerken içindeki gücü ve dengeyi daha derinden hissediyorsun. Yol seni bir açıklığa çıkarıyor. Burada sadece sen varsın, tamamen kendinle baş başasın.
Zihnindeki tüm düşünceler sessizliğe bürünüyor, kalbinin ritmini dinliyorsun. Bu açıklık bir dönüm noktası. Geçmişle vedalaşıp yeni bir başlangıç yapmaya hazırsın. Derin bir nefes al ve kendini bu ana teslim et. Bu an, yolculuğun en derin ve anlamlı noktası. Artık her şey hazır. İçindeki huzur ve dengeyle son adıma ilerliyorsun. Artık gözlerin iyice kapanıyor, bedenin huzura kavuşuyor. Kendini rüya bedeninle sonsuz bir boşlukta buluyorsun. Her nefes alışında huzuru ve saf enerjiyi içine çekiyorsun. Zihnin berraklaşıyor ve yepyeni bir güçle doluyorsun. Şimdi kendini derin ve kaliteli bir uykuya bırak. Bu enerji, tüm hücrelerinde kalıcı bir huzur yaratacak. En güzel rüyalar seninle olsun.